Bilgi Avcısı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Okey Çanak Plus arkadaş online olarak göstereceğiz. Buradan istediğiniz arkadaşlarınıza istek gönderebiliyorsunuz. Burada hemen oyna var. Oda seç var. Masa aç var. Buradan masa açabilirsiniz istediğiniz sayıda. Buradan da <clears throat> hemen oynaya basıyoruz. Arkadaş nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikle küçük bir oyuna girelim. Arkadaş nasıl eklenir onu göstereceğim sizler için. Evet, oyunumuza girdik. Oyunumuz başladı şu anda. Mesela Ramazan'a istek atacağım. Ramazan'ın üstüne tıklıyorum. Arkadaş ekle diyorum. Gönderiyorum. Geri çıkıyorum. Arkadaşlığımı kabul ederse etti. Etmezse reddetti diye çıkar arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi bakalım. Tekmiş. 4. Oynamasını da gösterelim arkadaşlar. 13'ü yan yana bırakıyorum. 4 bir işimize yaramaz. Masanın ortasındaki 3'ün bir üstü dörtlü sarı okey taşımız. O bizde yok. Üçlü çektik. Evet, Ramazan arkadaşlık isteğimizi reddetti gördüğünüz gibi. İkili attık. Bakın şimdi bir de buna istek gönderelim. Bak, arkadaş ekle diyoruz. Ekleyi gönderiyoruz. Gönderdik. Ve buradan kendimize çay, kahve istediğimizi alabiliyoruz. Herkese de gönderiyoruz. <clears throat> Evet, bir 13 daha geldi. 13 de buraya koyuyorum. Bir 10'lu daha atıyorum buraya. 13, 13, 13. Şu gördüğünüz sahte okey, yani dörtlü. Nerede kullanabiliriz? Bunu kullanacağımız bir yer yok. Olmadığı için atacağız. Şöyle alalım 11'i. Sahte okeyimizi attık. Taş bekliyoruz. 9'lu bir işimize yaramaz arkadaşlar. Evet, bir mesaj varmış. Şu mesaja bakalım. Evet, sohbet grubundan gelmiş. 12 bir işimize yarar. Alıyoruz. 9 atalım. Bir işimize yaramaz. Şimdi şöyle 11, 12, 13'lü de yarar. Şu şekilde de yarar. 12'li bir tane daha olursa böyle yaparız. <coughs> Şimdi işimize yaramayan 8'li. 8'liyi göndermeye çalışalım.
Evet, taş takibini unutmayalım arkadaşlar. Taş takibi çok önemli. Masanın üstünde 34 rakamına 30'una düştüğünde riskli seviyelere inmiş durumdayız. 11 geldi. 11 bir işimize yarayabilir. Onun için 8'li siyah atıyorum. 11'i de ikilinin yanına bırakıyorum. Evet. Çifter çifter dizdim arkadaşlar. <clears throat> Hangisi gelirse onu üçlü yapacağım. Evet, bir 12 daha geldi. Almıyoruz. Taş çekiyoruz. Evet, ikili geldi. İkiliyi hemen buraya atalım. 11'linin birinden vazgeçelim. Hangisinden vazgeçelim? Kırmızı 12'den mi vazgeçelim? Hayır. Kırmızı 11'den, kırmızı sarıdan vazgeçtik. Bakalım 10 var mı? 10'lu siyah varsa atacak bize. Evet, bir 13'lü daha geldi. Bu 13'lü de alalım. 11, 12, 13 oldu. Bu da 13 oldu. Bir taşımız kaldı arkadaşlar. O da ikili siyah. İkili siyah olabilir. İki taşı açıyoruz. Okeyimizi 9. 9'u almayalım. Almadık. Bir 9 daha geldi. Evet. Evet, işte gördüğünüz gibi taşlar böyle düzülüyor arkadaşlar. Ve oynamaya başlıyorsunuz. <clears throat> Evet, bu gördüğünüz sahte okey. Ortadaki rakamın bir üstü 9. Gördüğünüz gibi. Bunu üstüne basılı tutuyorsunuz. Ters çeviriyorsunuz. Yoksa atabilirsiniz yanlışlıkla. O yüzden ters çevirip bırakıyorsunuz. 6'yı aldım. 6, 8, 7'li gelirse onu halledeceğim. 7, 8, 9 burada, 10 burada. İkili bir işimize yarar mı? Yaramıyor. Altılı bir işimize yarar mı? Yaramaz. Bir onlu daha geldi. Bu onluyu alalım. Altılı bir işimize yaramaz, atalım. Şu onluyu şöyle koyalım. Bir çift böyle yaptık.
9'da bir işimize yarar mı? Yaramaz. <clears throat> Yarayabilir. Şu 9'un altına koyalım. 7'li bizde var. 6'lı bize geldi. 6, 7. 9'lu mu atsak, 12'li mi atsak? Karar verelim. 9'lu atalım. 3, 4, 5. 5'li mavi ya da atarsa tamam bu iş. Orası 5'li olacak. Onlu mavi yattı. Mine. Hepsi ondaysa tamam. Birli. Onun üstüne alalım. Hadi ben Ramço. 8 5 13'lü bir işimize yaramaz, atalım. Bunu buraya da çekebiliriz. 4, 5, 6. Burada da kullanabiliriz. Burada da kullanabiliriz. Şurada da kullanabiliriz. Her yerde sağ okeyimizi kullanabiliriz arkadaşlar. 11. Sarıların hepsi bize geldi ya. 13. 2. 2 burada iyi geldi. 2, 1. 1'i de buraya koyduk. Bu bir boşa çıktı. 13. 6, 1, 6, 1, 6 daha. Şunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şunu da şöyle. 8 alıyoruz. 7 dursun. Tek taşa kaldık şu anda. Gelen taşı açıyoruz. 5. 2 geldi. Alıp açıyoruz hemen. 2 getirdiler ve açıyoruz bakın. Ortadaki 8'in üstüne bırakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kazanan biziz şu anda.
Masadan ayrılalım. Burada top 10 listemiz var arkadaşlar. Top 10'u gösterelim. Hatem Baştaş. Hakan bayağı büyük. 1 numara 86 ile 20.000 etmiş. Evet, burada belki tanıdıklarınız denk gelebilir. Güzel milyonluk, milyarlık çanakları var bu arkadaşların. Buradan geri diyorsunuz. Buradan çip almaya giriyorsunuz. Elmasla, ondan sonra 7 günle alabilirsiniz. Şifre gönderebilirsiniz. Hepsi 7 gün. Friko. Evet. Bugünlük de bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Yeni ve güncel videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.